Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine çok güzel bir konu ile birlikteyiz. Çünkü herkes bu konudan müzdarip. Bir değersizlik hissi var içerisinde, bir yetersizlik hissi var. Ama gerçekten öyle mi? Bakın, biraz açıklama ihtiyacı hissediyorum bu konuyu. Çünkü gerçekten çok önemli. Etrafımda da var, çevremde de var, arkadaşlarımın arasında da var, akrabalarımın arasında da var. Bu duyguyu, bu hissi yaşayan çok insan var yeryüzünde. Aslında bu hatalı bir his algısından kaynaklı. Ona da biraz sonra değineceğim sevgili kardeşlerim. Öncelikle geçenlerde bir videomda demiştim ki kişisel gelişimin özü varlığımızın farkında olmak. Bizler varlığımızın farkına vardığımız anda kişisel gelişim serüvenimiz de başlıyor. Daha sonrasında temeli oturtturup üzerine e, tuğlaları öre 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 sevgili kardeşlerim duvarımızı örüp kişisel gelişimimizi ölene kadar tamamlayacağız demiştik. Şimdi şuraya geleceğim. Varlığımız, madem ki biz varız ve bunun farkındayız, bir de şunun farkına varmamız gerekiyor. Bu dünyada neden varız? Niçin varız? Bunun da farkına varabilirsek zaten o değerlilik duygusunu da yakalayacağız. Yeterlilik duygusunu da yakalayacağız sevgili kardeşlerim. Şimdi bu dünyaya geldik. Varız. Bizi yaratan bu dünyaya gönderdi. Demek ki onun gözünde biz değerliyiz. Değerliyiz ki bizi bu dünyaya göndermeye layık gördü. Bir kere bunun da farkına varmamız gerekiyor. Eğer bunun farkına varabilirsek, bunun da farkına varabilirsek, varlığımızın farkındayız, neden geldiğimizin, değerli olduğumuzun da farkına varabilirsek zaten o hatalı his algılarımızdan kurtulmuş olacağız. Şimdi değersizlik hissi ve yetersizlik hissi adı üzerinde diyoruz. Bu bir his. Hisler gerçeği yansıtmıyor. Bu İzzet Güllü hocamın harika bir tespiti. Hisler rüyalar gibi sevgili kardeşlerim. Siz ona önem verince kocaman balon gibi şişiyor ve sizin için önemli oluyor. Ama siz hislerinize önem vermezseniz hisleriniz balonu patlattığınız gibi sönüp gidiyor sevgili kardeşlerim. Bir kere bu hatalı his algısından her zaman kurtulmalıyız. İçimize his istemli de gelir, istemsiz de gelir. Değerlilik veya değersizlik hissi içimize istemli de gelir, istemsiz de gelir. Bunun bir farkına varmalıyız ve hislerin gerçeği yansıtmadığını bilmeliyiz. O bakımdan biz değersiz hissiyatına kapıldığımız anda gerçekten değersiz miyim diye şöyle bir durmalıyız. Yaratılmışsın, varsın, o kadar milyonlarca sperm arasından diyorum ya, insan olarak bu dünyaya gönderilmişsin, değersiz olabilir misin? Olamazsın.
Ancak sen isteyerek kendini değersizleştirirsin. Ancak sen isteyerek kendini yetersizleştirirsin sevgili kardeşim. Çünkü sen zaten varoluşundan, doğuşundan ve dünyaya gelişinden değerlisin ve yeterlisin. Sadece yapmamız gereken ne? Hatalı değersizlik hissinden, hatalı e, de yetersizlik hissinden, yani hatalı his algısından kurtarmalıyız kendimizi. Bunu kurtardığımız zaman, bundan kurtulduğumuz zaman bakın her şey yerli yerine oturacak. Şimdi madem ki değerliyiz, dünyaya geldik ve burada bizim şunu keşfetmemiz gerekiyor. Ben bu dünyada geldim, yeteneklerim neler? Neler yapabiliyorum? Neler yapabilirim? Nasıl bu dünyaya bir katkı sağlayabilirim? Nasıl bu dünyayı değerli hale getirebilirim? Nasıl yeterli bir hale getirebilirim etrafıma? Ama önce nereden başlayacağız? Kendimizden başlayacağız sevgili kardeşlerim. Şimdi kendisine değer vermeyen bir insana bir başkası değer verebilir mi? Kendisini kötüleyen, kendisinin devamlı başarısız olduğunu düşünen, kendisini yerin dibine sokan birine bir başkası yardımcı olabilir mi? Ne yapar? O da sizin bu kendinize yaptığınızı devam ettirir. Siz zaten kendinizi değersiz görürseniz bir başkası da gelir sizin dalınıza biner. Siz kendinizi yetersiz görürseniz bir başkası da gelir sizin yetersiz olduğunuzu size empoze eder. Bu yanılgıdan kendimizi kurtarmalıyız sevgili kardeşlerim. Nasıl başaracağız bunu? Bir, nasıl kişisel gelişimde dedim ya, varlığımızın farkına vardığımız anda kişisel gelişimimiz başlıyor, devam ediyor. Bu değersizlik hissinden de kurtulmamızın yolu ilk önce kendimizin değerli olduğunun farkına varacağız. Yeterli olduğumuzun farkına varacağız. Kendimize döneceğiz ve kendimize gerçekten değerli olduğumuzu biz kendimiz hissettireceğiz. Ben değerliyim. Etrafıma bakacağım, yaratılmışım, değerliyim, buradayım, değerliyim, hayata değer katacağım. Devamlı bu düşüncede olacağız. Yeterliyim çünkü benim de yeteneklerim var. Yalnız keşfedememişim, onları keşfetmek için mücadele edeceğim, gayret göstereceğim. İyi bir bağlama çalabilirim. İyi bir yabancı dil öğrenebilirim. Başarılı bir doktor olabilirim. Harika bir mühendis olabilirim. İyi bir mimar olabilirim. İyi bir futbolcu, iyi bir sanatçı olabilirim. Ama ben ne yapıyorum? Yeteneklerimin farkına varmak istemiyorum. Kendimi o yetersizlik, çünkü değersizlik duygusunun devamında yetersizlik geliyor sevgili kardeşlerim. Bir insan kendisini değersiz görürse birçok şeyde de yetersiz olarak görecek. Bunlardan kurtulmanın yolu da yeteneklerimizin farkına varabilmekte gizli.
Dediğim gibi az önceki maddelerde saydığım gibi yeterli alanlarımızı, yeterli yeteneklerimizi kendimiz keşfedeceğiz. Bir başkasından beklemeyeceğiz. Bu bir yaşam koçu olmayacak. Bu bir psikolog olmayacak. Bu bir herhangi dostunuz, arkadaşınız olmayacak. Sizi sizden başka en iyi şekilde tanıyan yok sevgili kardeşlerim. Siz içinizdeki potansiyeli zaten biliyorsunuz. Yapacağınızı ve yapabileceklerinizi zaten biliyorsunuz. Siz sadece harekete geçmiyorsunuz. Değersizlik duygusunun altına, bu bir de hatalı zaten, yetersizlik duygusunun altına, hissinin altına sığınıyorsunuz. Kendinizi yere çekiyorsunuz. Kendinin değerli olduğunu düşünen, kendini seven, kendini her haliyle kabul eden, kendinin bu dünyada bir amacı olduğu için geldiğini, buraya gönderildiğini bilen bir insan kendisini değersizlik hissine kaptırır mı? Kaptırmaz. Yetersizlik hissine kaptırır mı? Kaptırmaz sevgili kardeşlerim. O yüzden ilk önce değerli olduğunuzu kabul edeceksiniz. Hatalarınızı, günahlarınızı, sevaplarınızı, her şeyinizle kendinizi kabul edeceksiniz. Bir başkasından onay beklemeyeceksiniz. Daha doğrusu bir başkası için bir şeyler yapmayacaksınız. Kendiniz için ve dünyaya değer katmak için yapacaksınız bunu. Bu vesileyle zaten insanlara faydanız olacaktır. Ve insanlar sizi yaptığınız işten ötürü bir gün farkınıza varıp alkışlayacaklardır. Bundan korkunuz olmasın ki bu e, hareketle, bu düşünceyle bir iş yapmayın. Siz iş yapın, siz severek iş yapın, siz kendinizi severek, kendinizi kabul ederek, kendi varlığınızın farkında olarak iş yapın. Zaten o dünyada muhakkak ki değer göreceksiniz. Birilerinden bu değerin verilmesini veya vermesini beklemeyeceksiniz. Kendine değer verene başkası da değer verir, verir sevgili kardeşim. Kendisini değerli, yeterli göreni bir başkası da değerli, yeterli görür. Bu kırık cam teorisi vardır, bilirsiniz. Hani bir binanın camlarından iki üç tanesi kırıktır. Kalan yedi sekiz tane camı da bir başkası tak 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 kırar. Ve kırarken de hiç üzülmezler. Hiç üzülmezler. Çünkü zaten kırıktı derler. Siz kendinizi aciz gösterirseniz, siz kendinizin değersiz ve yetersiz olduğunu bir başkalarına devamlı aktarırsanız, ağlarsanız, kurban rolünde hayatınızı devam ettirirseniz hiç kimse size acımaz. Bir tekmede size vururlar. Açık ve net. İnsanlar acımasızdır sevgili kardeşlerim. İnsanlar çoğu zaman gaddardır.
İnsanlar e, çoğu zaman merhametsizdir. Bakmayın dünyayı güzelleştirebiliyorum dediğimize. Kendinden acizlere çoğu insan vurur bu dünyada sevgili kardeşler. O yüzden sizler nacizane kendi değerinizin farkına varın. Kendinizin yeterli olduğunu her, her zaman kendinize hissettirin, kendinize söyleyin. Bakın ayna çalışması yapabilirsiniz. Geçin aynanın karşısına, her gün değerli olduğunuzu kendinize söyleyin. Yeterli olduğunuzu kendinize söyleyin. Ve durmadan sevgili kardeşlerim çalışın, çabalayın, mücadele edin, gayret gösterin. Siz sevdiğiniz için yapın. Dünyaya değer katmak için yapın. Kendinize değer katmak için yaptığınız işi yapın. Bir başkasından onay beklemeyin. Zaten göreceksiniz belli bir zaman sonra harika bir şekilde değişimin ve dönüşümün farkına varacaksınız. Video fazla uzamasın. Daha sonra bu konuya devam ederim. Sevgi ve muhabbetle kalın sevgili kardeşlerim.